İşte bu pastam hazır, çöreğim, meyvelerim tamamdır, her şey hazır. Barbie ile Ken artık bize gelebilir. Aa, arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Az sonra Barbie ile Ken bana misafirliğe gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar herkes yorumlara isimlerini yazmış. Ben de söz verdiğim gibi okuyabildiğim kadar hepinizin isimlerini okuyacağım. Emir, İsmet, Recep, Enes, Selma, Su, Zeynep, Hazal, Uğur, Elif, Ebrar, Yunus, Tuna, Baser, Cansu, İklim, Lina, Doğancan. Arkadaşlar gerçekten sizleri çok seviyorum. Yorum attığınız için de çok teşekkür ederim. Bu arada hepinizin isimlerine bayıldım. Gerçekten de çok güzel. Devamının gelmesini istiyorsanız bir sonraki videomda yine isimlerinizi okumamı istiyorsanız arkadaşlar haydi bakalım tekrardan isimlerinizi yazın bakalım. Hala isimlerini okumadıklarım var. Hadi bakalım bekliyorum hepinizin isimlerini. Aa, Barbie ile Ken nerede kaldı acaba? Aa, işte geldiler, yaşasın. Hoş geldin Barbie, hoş geldin Ken.
Merhaba Gökçe, nasılsın bakalım?
Hoş buldum Gökçe. Ben sordum ince, görmüyor musun Ken? Allah Allah ya.
Ya ne var yani, sen sor ben sorayım, ne olacak yani? Merhaba Gökçe, yemek yaptın mı bakalım?
Hoş geldiniz. Evet yaptım. Siz geleceksiniz diye bir sürü yemek hazırladım. Siz isterseniz şöyle oturun.
Kusura bakma ya, Barbie biliyorsun yani. Makyaj yaptığı için çok geç kaldı Gökçe, kusura bakma.
Sana ne Ken, sana mı soracağım? Ayrıca sen sanki parfüm sıkıp saçlarını yıkamıyorsun sürekli. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sana ne ya, istediğimi yaparım yani, yaparım, sana ne?
Durun durun, sakin olun.
Aman neyse.
Sizin neyiniz var? Neden kavga ediyorsunuz? Aranız sanki birazcık bozuk gibi.
Ya her zamanki işte Barbie. Baksana şuna, arkasını döndü küstü yine.
Of sus Ken, lütfen benimle muhatap olma.
Aman.
Yok Gökçe yok, sen canını sıkma. Bizim aramız gayet iyi, tamam mı? Hiç merak etme.
İyi, tamam o zaman.
Aynen öyle, bizim aramızda sıkıntı yok. Ara sıra böyle tartışmalar yapabiliyoruz yani. Sıkıntı etmesin onu. Yok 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 yok.
Tamam, ben bize çay getireyim o zaman.
Çok güzel pasta yapmışsın Gökçe.
Şuradan çay alayım.
Yok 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 yok.
Afiyet olsun bakalım. Barbie sen yemiyor musun yoksa? Yoksa sevmedin mi?
Hayır hayır, gayet sevdim ama Ken'i görünce birazcık iştahım kesildi gerçekten. Bu aralar beni çok sinir ediyorsun Ken.
Ya ne alakası var? Ne alakası var? Benimle ne alakası var Barbie? Allah Allah, iyice saçmalamaya başladım bak ha.
Sen saçmalıyorsun bir kere. Neyse ki Gökçe'nin yanında seninle kavga etmek istemiyorum.
Bence sizin biraz aranız bozuk.
Ya ben seninle zaten kavga etmiyorum ki.
Tamam, bence sizin birazcık aranız bozuk yani. Bana birazcık öyle geldi.
Hayır hayır, hiç değil. Gayet iyi. Evet evet iyi. Tamam, özür dilerim Ken, tamam mı? Sıkıntı yok.
Neyse Gökçe, ben yemeğimi yedim. Teşekkürler. Ben gideceğim azıcık şurada televizyon izleyeceğim.
Tamam Ken, nasıl istersen öyle yapın. Ben hemen içeri gidip geliyorum, tamam mı? Bekleyin beni burada. Arkadaşlar bunların araları bozulmuş galiba. Bana hiç iyi gelmedi. Ama bana aralarının iyi olduğunu söylüyorlar. Bence araları bir şeyden dolayı bozulmuş. Ama onları barıştırmam gerekiyor. Ama sorun ne bilmiyorum ki. Ne yapsam acaba, ne yapsam? <gasps> Yaşasın, buldum. Aklıma bir fikir geldi. Deli doktorun bana verdiği şurada makineler olacaktı arkadaşlar. Bu kameraları bunların üstüne attığında ne olduğunu izleyebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi elimdeki tablet sayesinde. Ama bu topları onlara belli etmeden atmam gerekecek. O zaman gideyim de atayım en iyisi ama çaktırmamam gerekiyor. Neyse önce Ken'e atayım o zaman. Ken nasılsın, iyi misin?
Ne yapayım Gökçe, burada televizyon izliyorum. Yemeğim yarıda kaldı. Çok Acıktım neyse.
Bence yemeğini yiyebilirsin. Hadi git sen bak masaya. Masaya doğru gidersen yemeğini yersin, tamam mı?
Tamam iyi bakalım. Ben gideyim de yemeğimi yiyeyim bari.
Aa, hadi şöyle isabet ettireyim. Aa, olamaz, ettiremedim. Aa, umarım görmemiştir. Ha, tamamdır. Hadi bakalım otur sen şöyle. Ha, attım, yaşasın. İşte Ken'i atmayı başardım arkadaşlar. Şimdi sıra Barbie'ye geldi. Şimdi Barbie'ye de şöyle arkası dönükken şöyle atayım bakalım. Şöyle. Ha, tamam.
Aa, ne oldu be öyle? Aa, Gökçe sen bir şey mi yaptın?
Ya ne alakası var?
Hayır hayır Barbie.
Ne kızıyorsun ya? Senin yine o saçın bitlenmiştir.
Ne diyorsun sen ya, ne diyorsun?
<laughs> O yüzdendir bence.
Bak artık beni çok sinir etmeye başladın, tamam mı?
Ha bak yeter Barbie yeter yeter. Sen de beni sinir ediyorsun yeter.
Hey hey, sakin olun. Sizin aranız bozuk işte. Neyiniz var sizin?
Hayır hayır, hiç aramız bozuk değil bizim, bozuk değil gerçekten. Ama biz artık en iyisi gitsek iyi olacak. Ken yüzünden yine bugün de mahvoldu. Gökçe kusura bakma ne olursun. Yemekler gerçekten çok güzel olmuş.
Kusura bakma Gökçe'cim. Hadi kendine iyi bak görüşürüz. Özellikle pastayı çok beğendim. Bay bay.
Afiyet olsun.
Ulan Barbie ulan Barbie. Şimdi sana var göstereceğim ben. Göstereceğim sana.
Arkadaşlar gittiler. Hemen izlemem lazım. Şöyle tableti açalım bakalım. Ha, işte oradalar.
Ya sırf senin yüzünden, tamam mı? Senin yüzünden en yakın arkadaşım Gökçe'ye ayıp oldu, tamam mı? Nerede ne konuşman gerektiğini bir öğren artık Ken.
Sen de öğren, sen de öğren. Kızın yanında bana bağırıyorsun, beni küçük düşürüyorsun, bana vuruyorsun. Saçmalamayı kes Barbie. Benimle de konuşma.
Asıl sen beni küçük düşürüyorsun.
Ayrılacağım senden yakında, göreceksin.
Asıl ben senden ayrılacağım, tamam mı? Bıktım bu hareketlerinden. Bu şehre taşındığımızdan beri bir garip davranıyorsun. Sun.
Aa, arkadaşlar sinyal kesiliyor. Olamaz. Benim hemen biraz daha yakınlarına gitmem lazım. İşte oradalar. Evlerine doğru gidiyorlar. Ben hemen kapıyı şöyle örteyim de bunların araları gerçekten bozulmuş. Benim bunların aralarını düzeltmem lazım. Onlar gerçekten de çok iyi çiftler. Ben onları çok seviyorum. O yüzden bence de barıştırmalıyız. Aa, şöyle gidelim bakalım, izleyelim bir daha. Ne yapıyorlar acaba? Ha, sinyal devam ediyor.
Ben eve girmeyeceğim bir kere. Seninle aynı eve bile girmek istemiyorum Ken.
Girmezsen girme. Burada seni köpekler yesin. Pardon, köpekler bile yemez seni Barbie. <laughs>
Köpekler vardı değil mi? Doğru doğru. Ben en iyisi gireyim. Ojelerim de bozulmasın hep.
Ya girmesene hadi, girmesene.
Tamam girdim.
Çıksana hadi evimden.
Ya sana ne? Bir kere burası benim evim, tamam mı? Her yer pespembe.
Arkadaşlar olamaz. Yine sinyal kesildi. Seslerini duyamıyorum. Hemen biraz daha yakınlaşmam lazım. Evlerine girdiler. Evleri hemen şurada olacaktı. Şöyle gidelim bakalım. Nerede nerede nerede? Şuradan da döndükten sonra şurada bir yerde olması gerekiyordu arkadaşlar evleri. Ha, işte burada arkadaşlar, tamamdır. Orada oturuyorlar. Hemen şu kenarda izleyeyim bakalım ne yapıyorlar. Ha, Barbie işte orada.
Şöyle.
Git bana yemek koy Barbie. Bak o kadar çorba yaptın orada duruyor.
Ya
Hadi koy da bir tabak getir de yiyeyim ya.
neden oturayım ya? Ben burada donutlarımı yiyorum. Şöyle yiyelim bakalım.
Ya bana yemek getir Barbie, yemek getir.
Olamaz arkadaşlar, bunların araları galiba gerçekten çok kötü durumda. Şimdi birazcık da Barbie'yi izleyeyim. Ha, Barbie burada donut yiyor.
Ya kalk kendi yemeğini kendin al, tamam mı Ken? Git kendi yemeğini kendin ye Yap ne yapıyorsan. Ben sana yemek hazırlamak zorunda değilim.
O zaman ben de çalışmaya para getirmem Barbie. Çalışmaya para getirmem. Umurumda bile olmaz. Bana yemek getireceksin.
Ya getirmezsen getirme. Ya da dur. Tamam tamam, ben sana çok güzel yemekler getireceğim şimdi. Sen hiç merak etme. Şimdi gideyim de şunu yemeğin içine şöyle bir tuz atayım. Aklı başına gelsin. Ha, burada çorba vardı. Şimdi şöyle çorbayı şöyle güzelce bir tuz atayım bakalım. Şöyle atalım atalım atalım. Ha, işte bu. Yaşasın, başardım. Tamamdır Ken, artık yemek hazır. Hadi al bakalım.
Hani ver bakayım sen bana bir. Hı, çok güzel duruyor çorba. Şöyle bakalım ve nyam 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 nyam. <coughs> Bu ne böyle? Ne yaptın sen buna Barbie? Ne yaptın böyle? İğrenç olmuş bu.
<laughs> Tuzlu koydum bir kere.
Çok tuzlu. <coughs>
İçine tuz koydum, tamam mı? Öyle kalırsın. Sana yemek hazırlamak falan zorunda değilim.
Ah. Aa, benle konuşma, benle konuşma. Ben odama gidiyorum. Çık. Konuşma benimle.
Olamaz arkadaşlar. Gerçekten bunların araları çok kötü. Böyle giderse bunlar ayrılacaklar. Şehirden de gidecekler. En yakın arkadaşlarımın böyle olmalarını gerçekten de istemiyorum. Birazcık da Ken'i izleyelim. Bakalım ne yapıyor. Umarım araları düzelir. Şöyle Ken'e bakalım bir de. Aa, Ken orada bilgisayarla oynuyor.
Barbie'yi aldatacağım. Barbie'yi göstereceğim o gününe. Barbie benim gibi birini bulmuş dua etmiyor. Onun yerine bana kötülük ediyor. Bekle sen Barbie. Ben de kızlarla yazışayım da gör bakalım sen.
Olamaz arkadaşlar. Gerçekten de aldatacak Barbie'yi. Ama bu çok kötü. Sinirle yaptığı hareket yüzünden ilişkileri sonsuza kadar mahvolacak. Buna durdurmam lazım. Onları nasıl barıştırabilirim acaba? Ben en iyisi ne yapayım? Elime bir tane kek alayım. Pasta alayım şu ilerideki pastacıdan. Sonra onlara misafirliğe gideyim arkadaşlar. Sonra da onların aralarını güzelce bir iyileştirmem gerekiyor. Şöyle pastacıdan pasta almam gerekiyor. Gidelim de alalım bakalım. İşte buradan pasta alayım. Şimdi şöyle şu pastayı alayım da sonra götüreyim bakalım. Böylece aralarını da düzeltebilirim. Bu çok mantıklı bir fikir. Ama şimdi ne yaptıklarını tekrardan bir izlemem gerekiyor. Belki müsait değillerdir. Ha, işte Ken orada.
Tamamdır bakalım. Kızla yazıştım. Bugün Buse denilen kızla parkta buluşacağız. <laughs> Çok da iyi olacak gerçekten. Barbie bunu hak etti. Barbie bunu hak etti. Neyse şimdi aşağı inip gitmiş olmuş gibi. Aa, merhaba Barbie.
Sen kendi kendine ne konuşuyordun? Parka falan gideceğim dedin. Ben bir şeyler duydum. Kimle buluşacaksın sen Ken?
Arkadaşımla buluşuyorum. Arkadaşım Mehmet ile. Sana ne? Bırak benim bilgisayarımı da şöyle alayım.
O zaman şöyle bir ineyim. Bilgisayarını kurcalamak istiyorum, tamam mı? Ver şu bilgisayarı bana.
Hayır. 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 Kurcalayamazsın, git.
Aç kapıyı dedim sana. Bak sana çok sinir olmaya başladım. Tamam mı? Bitireceğim yoksa böyle giderse ilişkimizi.
Çok da umurumda. Çok da umurumda.
Olamaz arkadaşlar, bunların araları gerçekten iyice bozuldu. Şimdi bir de Barbie izleyeyim. Bakalım ne yapıyor. Aa, orada bir şeyler kurcalıyor.
Şimdi senin kıyafetlerini balkondan aşağı atayım da görsen bakalım gününü. Burada hiçbir eşyasını istemiyorum artık. Şu camları da kırayım. Beni bu kadar üzdüğüne inanamıyorum gerçekten. Çok sinir oldum, tamam mı? Benimle yaşamayı hak etmiyor gerçekten, hak etmiyor. Çok sinir oluyorum gerçekten. Ken, Buraya gelir misin? Bak burada kıyafetlerini ütüledim.
Ne oldu Barbie?
Kıyafetlerini ütüledim. Gel istersen bak.
Ha, evet, kıyafetlerimi ütüledin demek ya. Ver bakalım kıyafet.
Hı hı.
Ne?
Ha, al bakalım.
Ha? Kıyafetlerim?
<laughs> Kıyafetlerin aşağıda.
Hayır, olamaz.
Şöyle seni de aşağı atayım da gör.
Kıyafetlerimi nasıl attın? Hayır.
Artık benden uzak dur, tamam mı?
Aa, ayağım.
Uzak dur. Al şu eşyalarını da.
Ayağım.
Beni aldattın Ken.
Hayır.
Beni aldattın. Seni mahvedeceğim.
Ayağım çok kötü ağrıyor. Hayır.
<laughs> Ken'le böyle olmak hiç istemiyordum. Ken'i seviyorum ama gerçekten aramız çok kötü. Ne yapsam ben acaba?
Ayağım.
Olamaz. Arkadaşlar, Ken burada düştü gerçekten.
Ayağım.
Aa, ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Bunların araları çok kötü. En iyisi görmüş gibi yapayım ben bunları. Şöyle şuradan gidelim. Ken, Ken, Ken merhaba Gökçe ben. Ken iyi misin?
Aa, merhaba Gökçe. Aa, Barbie beni yukarıdan aşağı attı. Ayaklarım çok acıyor.
Oo, bu nasıl olur?
Aa,
Tamam hadi kalk bakalım, seni eve götüreyim Ken. Hadi kalk dedim sana.
bir daha onun evine gitmeyeceğim. Ben gideceğim başkasıyla sevgili olmaya.
Ken saçmalama. Hayır Ken lütfen gitme. Siz çok iyi arkadaşsınız. Çok iyi sevgilisiniz. Hadi gel bakalım. En azından bir konuşalım.
Öyle duruyoruz ama değiliz işte. Değiliz Gökçe, değiliz. Kavga edip duruyoruz.
En azından ben konuşturayım sizi lütfen. Bak pasta aldım. En azından bunun hatırına lütfen.
Aa, bak benim oyuncağımı da dışarı attı.
Oo evet atmış gerçekten. Barbie ben geldim merhaba.
Hoş geldin Gökçe. Artık Ken'le konuşma, tamam mı? Sen benim arkadaşımsın. Ken'le konuşmanı istemiyorum.
Ne alaka, o da benim arkadaşım bir kere.
Hayır, benim arkadaşım Gökçe, tamam mı?
Ya git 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 ya, git git, istemiyorum.
Ya birazcık sakin olur musunuz lütfen artık? Siz çok iyi bir sevgilisiniz. Şehirde de çok seviliyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz? Bu davranışlarınız gerçekten çok kötü.
Barbie istemiyorum, evden gitsin.
Asıl ben seni istemiyorum. Beni aldattın, tamam mı? Beni aldattın.
Seni aldatmadım, aldatmadım.
Evet, aldatmaya gidecektin. Duydum seni kapıda. Bir kızla parkta görüşecekmiş Gökçe. Buna inanabiliyor musun?
İnanıyorum çünkü sen de ona birazcık kötü davrandın Barbie. Ken sen de gerçekten Barbie'ye bunu yapmamalıydın, tamam mı? Yeter artık, sadece beni dinleyin. Ben bugün sizi kamerayla izledim. Aranızın bozuk olduğunu biliyordum, tamam mı? Bence siz böyle davrandığınız sürece birbirinize ilişkiniz daha da kötüye gidecek. Bence konuşup anlaşmalısınız. Derdiniz ne? Söyleyin bakalım.
Bilmiyorum. Ken bir garip davranıyor.
Benim de derdim yok.
Benim de aslında derdim yok.
Benim de bir derdim yok. Sen bana kötü davranıyorsun, o yüzden ben de sana kötü davranıyorum Barbie.
Ben de sen bana kötü davrandığın için kötü davranıyordum.
Hı.
Aslında aramızın bozulmasında bir sebep yok mu yani Ken?
Yok gibi görünüyor.
Neden birbirimizi bu kadar üzdük? Beni gerçekten çok üzdün.
Sen de beni üzdün ama.
Ben özür dilerim Ken.
Ben de özür dilerim.
Oo, tamam o zaman barışalım. Gökçe sen de kusura bakma. Senin sayende barıştık. Çok teşekkür ederim.
Vallahi niye böyle oldu bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Bazen böyle ilişkilerde olur, tamam mı? Önemli olan hep birlikte olmanız ve birbirinizin kalbini hiç kırmamanız. Önemli olan asla aldatmaman Ken. Bunun için sana şöyle bir tane vurdum, tamam mı?
Tamam, özür dilerim.
<laughs> İyi tamam o zaman. Hadi bakalım aldığım pastayı yiyelim. Böylece aranızda çok güzel olur. Şu tuzlu çorbayı da çekelim bakalım şuradan. Tamamdır. Hadi bakalım oturup hep beraber yiyelim.
Nom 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 nom.
Aynen, bu çok iyi olacak Gökçe. Teşekkür ederim.
Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi Barbie ile Ken artık çok iyiler gördüğünüz gibi. Araları da düzeldi. Neyse bakalım canım ailem. Haydi bakalım. En çok yorum atan 10 kişinin daha ismini okuyacağım. Yorum atan herkese de tekrardan teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.